Mesela Buhari'deki hadiste o ana yakın yani kıyamete yaklaşmanın alametleri olarak bu denli cinayetlerin çoğaldığı, ayrıyeten gibi zinanın çoğalması ve zelzelenin yani depremlerin çoğalması olarak gösterilir. Bu cinayet nedir? Çok basit şey oluyor bizde artık bu cinayet. İsteyen istediğini öldürüyor. Neden? Allah'ın bir nefsi öldürmedeki cezası uygulanır olsaydı bu çoğalmaz. İleride gelecek. Alametlerinden birisi Allah'ın hükmüyle hükmedilmeyen zamanın gelmesi. Veyahut ilk kaldırılacak şeyin Allah'ın indirdiğiyle hükmetme ve bir de en son çekilecek olanın namazı terk etmesi. Kaç kişiden kaç kişi namaz kılıyor? Hep yaşlı. Camide genç yok. Oraya gelenler de başka gidecek yerleri yok ha. Evde otur, otur, otur canları sıkılıyor. Ha ben önceden de gençken ben yaşlanınca namaz kılarım. Zamanı gelecek onun da. Onu da mecburen yapıyor. Rivayetlerin kaynaklarını vermiyorum. İlmi olan izahlar var. Onun da pek genele ihtiyacı yok. Burada herç kelimesini açıklamış. Burada diyor ki vel hercu bilisanil habeşe, yani Habeş dilinde katıl demektir. Kadiyat da diyor ki hayır. Ve hâzâ vehmun min ba'dir ruvat. Bu bazı ravilerin vehmidir. Fe inneha arabiyetun sahiha. Yani bu kelime Arapça bir kelimedir. Yani ucme değildir. Sonra aldatılan yılların gelmesi, yaşadığımız olaylar. Şu an cehaletin, hele hele bu internette yani cidden ve cidden cahilleri öne çıkardı. Cahillerin daha çok yayılmasına sebep oldu. Aldatan yılların çoğalması. Bunun altına biz bir ek başlık daha düştük. Aldatmanın, sahtekarlığın çoğalması dedik. Aldatan yıllar burada gelecek şeye Ebu Hureyre radıyallahu anhu böyle diyor. Seyeti alennâsi senevatun hadda'at.
Diyor ki insanların üzerine aldatıcı yıllar gelecektir diyor. Aldatıcı yıllar. Arkasından ikisini bir zikredeyim. Yusaddaku fihal kâzib. Yalancıların tasdik edildi. Ve yukazzebu fiha sadık. Sadık olanların da yalancılıkla itham edildi. Bunu istediğiniz gibi yorumlayın. Burada aldatan senelerin gelmesi diyor ki izafi, yani mecazidir bu. Seneler insanı nasıl aldatır? Ne demek istiyor? Yağmur yağar. Yani yağmur yağdığı hal yağmadığında, kuraklıkta ne olacağını biliyoruz. Bu aldatmıyor.